Dördümüz de çok tatlıyız değil mi? Merhaba arkadaşlar. Bu Niloya, benim adım da Ayşe. Bugün sizlerle oyuncak tanıtacağız. Önce Niloya'mızdan başlıyoruz. Niloya bebeğimiz çok tatlı. Kumaşı çok yumuşak. Keşke şarkı söylese ama söylemiyor. Yine de ona sarılıp uyumak çok iyi geliyor. Şimdi oyuncaklarım için aldım, ona gözlüğümü takacağım. Nasıl, yakıştı mı? İkimiz de çok güzel olduk değil mi? Şimdi diğer oyuncaklarımı tanıtma zamanı. Morella. Annem benim için yurt dışından getirdi. Mor bir tavşan ve ben onu çok seviyorum. Nasıl? Çok şeker değil mi? Şimdi gözlüğümü ona da takacağım. Nasıl, Morella yakıştı mı? Sanki Niloya'ya daha çok yakışmıştı. Morella da bir şarkı söyleyen bebek değil. Dur, bir düğme yok. Bas, basacağım bir yerine. Bakın şarkı söylemedi, gördünüz mü? Ama yine de çok yumuşacık ve onu yastık gibi kullanabiliyorum bakın. Yine de benim gözlüğüm düştü ama. Şimdi sıra geldi son bebeğimizi size tanıtmaya. İşte Pepee. Bir tane de tombiş Pepee var ama ben onu sevmiyorum. Bunu daha çok seviyorum. Pepe'mizin de çok şöyle çok tatlı bir şapkası var. Kapımı açılıyor. Size gösteriyorum bakın. Şimdi geri açıyorum. Bakın. Pepee de yine şarkı söyleme oyuncaklarımız gibi. Şimdi gözlüğümü Pepe'ye de takmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, Pepee çok güzel oldu.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hayır Pepee, o benim kanalım.
Hayır, hayır, işte bu benim kanalım.
Yaramazlık yapma. Ve hepimizin kanalı olsun. Benim, senin, Niloya'nın ve Morella'nın.
Tamam Ayşe, özür dilerim.
Tamam, barıştık o zaman. Pepee yine de bana gözlüğü, Pepee yine de bana gözlüğü yapıştırdı şurama. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar.